Spor kaç kere?
Şimdi iki kere yoga kesin sabah akşam yapıyor oluyorum. Bazen böyle öğlen arasında bile. Ya yoga zaten hani sadece o hareketleri yapmak değil. Yoga yani meditasyon anında da ya da mesela hani arabadayım. Hani anladın mı? Bacaklarımı ben mesela hani hiplerimi, buralarımı mesela şey açmak istiyorum. Mesela hani öyle durup hani ona bastırıp meditasyon dinleyip hani yoga yapıyor gibiyim aslında. Hani yoganın aslında hani daha farklı bir açıklaması var onun ama hani onlara girmeyeyim. Ama spor olarak mesela ben hocayla çalışmak da çok keyifli. Grup derslerine girmek de çok keyifli ama tek başıma spor yapmayı hani benim. Çünkü o benim tamamen benim alanım oluyor. Ben kendi istediğim müzike girmek istiyorum. Kendim hani ne düşünmek istiyorsam ona düşünmek istiyorum. Ve kaç tane hareket yapmak istiyorsam ve nerede nefesimi dinleyerek hani durmak istiyorsam orada. Şimdi ne oluyor mesela hani hocanın dediğini yapıyorsun. Tabii ki de hoca, çok iyiler trainerler, evet. Hani ben de çok çalıştım trainer şeylerle, hocalarla. Ama benim kendi yaptığım daha bana keyif, o benim anım çünkü. Hani benim toplantıyı da düşünmediğim, başka bir şey düşünmediğim ya da bazen çok düşündüğüm için sadece koşuyorum mesela. Sadece Çünkü ne oluyor?
O zihnini durduruyor. Şahane.
Ben kendi nefesime odaklanmak zorunda kaldığım için işte dalağım şişmesin, nefesimi kontrol etmeliyim, işte dik durmalıyım, birazcık öne eğik, ondan sonra işte hani
Bizi hatırlattığın için teşekkür ederim.
hani ben de kendim hani o olduğu için mesela orada o koşu sporum mesela daha başka bir şeye gidiyor benim için.
<laughs>